Değil. Orasında tamam. Peki bu adamlar böyle söylüyor. Peki sen neden hayat bitecekmiş, mezarda bitecekmiş gibi muamele ediyorsun kendine? Öyle değil mi? Al malı biriktir, haram, helal ayırt etmeden koy cebine. Sanki ahirette bunun hesabı, muhasebesi olmayacakmış gibi. Nasıl her sene vergi hesaplanıyor tüccarlarda, vergisini alıyor senden devlet, öyle değil mi? Arabanın vergisini alıyor değil mi? Neyin varsa vergisi, hesabını soruyor yani senden. Yarın ahirette bunun daha beteri var. Hesabını soracak senden. Nerede kazandın? Nereye harcadın? Kazanmakla da bitmedi. Helal mi kazandın? Tamam, helal kazandın. Peki nereye harcadın? Haylazlığa harcadın. Haylazlığa harcadın. Bunda hesabı var. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir kimse ömrünü nerede geçirdiğini, gençliğini nerede geçirdiğini, malını nasıl kazandığını ve nerede harcadığını ve ilmini nasıl tükettiğini, yani nasıl kullandığının ve vücudunun hesabını vermeden ayağını dahi kıpırdatamayacak diyor. Böyle bir hesap bizi bekliyorken bugün borsaya yatıralım parayı. Bir de ne çıktı? Bitcoin var. Neden? Çok para var çünkü o işlerde. Çok para var o işlerde. Çünkü zahmetsiz. Parayı yatırıyor ama bazen de batıyor. Benim akrabam vardı, batırdı. Dünyaları batırdı yani. Dünyaları batırdı. Hala akıllanmadı. Borsa, hazır yeri gelmişken söyleyeyim size. Borsa bir şirkete ortak olmak gibi, karşıdan böyle baktığımızda bir şirkete ortak olmak gibi. Evet, o şirket helal bir mal alıp satıyor ise, helal bir mal alıp satıyor ise ve faize bulaşmadan bu ticareti yapıyorsa, parasını bankadan krediyle kullanmıyorsa, repoya yatırmıyorsa, falan yapmıyorsa, filan yapmıyorsa, yani İslam hukukuna göre helal alışverişi helal olarak yapıyorsa, hukuki olarak yapıyorsa, bu adamın ticaretine ortak olunur, caizdir. Hisse senedi alınca bu adamın şirketine ortak olmuş oluyorsun. Buraya kadar her şey normal gözüküyor. Anormal olan şu. İslam hukukuna göre şirket hukukuna uyacak olan bir kaideler var. Şimdi bu detaya girmeyeceğim. Bu fıkıh dersi değil. Onu araştırın artık. Ben başlıklarını söyleyeyim. Müşareket denilen bir bölüm var. Şirket kurmak, ortaklık. Bugün borsaya bir şirketin ortak olabilmesi için anonim şirketi olması gerekiyor. Anonim. Ve İslam hukukuna göre anonim şirketliği uygun değil. İşlemleri, alışverişi, ortaklık şekli caiz değil. Anonim şirketliği caiz değil. Dolayısıyla borsada burada duvara tosladı, bu bir.
Borsa bugün faiz müessesesinin en çok işlediği bölüm. Manipülasyonlar, şunlar, bunlar, bir sürü iş yapılıyor. Borsadan da uzak durun. Alam gibi varsa paranız gidin ticaret yapın, mal alın satın. Canlı mal alıp satan adamlarla ortak olun. Canlı mal alıp satan tüccar arkadaşlarınız vardır. İnşaatçı arkadaşım vardır, bir şey vardır, bir şey vardır. Oralara ortak olun. Bitcoin denilen şey dünyada kanun dışı işlerin parasını korumak için, aktarımının yapılabilmek için kurulmuş bir sistem. İlk böyle kuruldu. Bitcoin ilk defa uyuşturucu ticareti, şu ticareti, bu ticaretinin parasının ele geçmeden, vergiye tabi olmadan, kontrol edilmeden naklolunması için icat edilen bir müessese şekil. Şu anda da o işliyor zaten. Şu anda da öyle çalışıyor. Ama öyle bir yayıldı ki bugün insanlar orada para alıp Bitcoin, işte o kripto para, sahte para alıp satma var. Bu da caiz değil. Külliyen haram. Külliyen haram. Ama dinliyor mu Müslümanlar bunu? Para çok ya, çünkü bir günde acayip paralar yükseliyor, iniyor. Çünkü gayrimeşru dönüyor işin içinde. Bu da yasak.